Mesnevi Lemalar iki. Evet, Sultan-ı Ezeli'nin memurları vardır ama icraatçıları değillerdir ki saltanat ve rububiyetinde ortak olsunlar. Ancak o memurların vazifesi dellallıktır ki kudretin icraatını ilan ediyorlar veya o memurlar nazır müşahitlerdir. Burada kastedilen memurlar kainattaki sebepler ve bu sebeplere nezaret eden meleklerdir. Kainatta hiçbir sebep ve bu sebebe vekalet ve nezaret eden melek Allah'ın yaratmasına ve rububiyetine ortak ve şerik değildir. Bu sebepler ve melekler sadece Allah'ın sanat ve eserlerini ilan eden ve bu sanatlarda tecelli eden isim ve sıfatları seyredip okuyan müşahitler ve gözlemcilerdir. Sebepler Allah'ın sanatlarına mazhariyet noktasında ilan eder. Bu sebeplere vekalet eden melekler de bu sanatları okuyup dellallık ediyorlar. Yani o sebep üstünde tezahür eden isim ve sıfatları gözlemleyip o sebeplerin fıtri bir şekilde yaptığı tesbih ve zikirleri şuurlu bir şekilde Allah'a takdim ederler. Nazır müşahitler tabiri bu manaya işaret eder. İnsanların hükümetinde memurlar acizlikten dolayı vardır ama Allah'ın kainattaki tedbir ve idaresinde memur olan sebep ve melekler sadece bir müşahit yani gözlemci ve sadece bir perde olmak için vardırlar. Meleklerin insanlara yardım ettiği, koruduğu, yağmur indirdiği deniliyor. Yaratma konusunda bütün mahlukat eşittir. Yani hiçbir mahluk, hiçbir fani yaratma vasfına sahip değildir. Yegane yaratıcı Allah'tır. Bu hususta istisna yapmak küfür ve şirktir. Bir insanın yardım etmesinden ne anlıyorsak meleklerin yardım etmesi de aynıdır. Mesela bir çukura düştük. Birisinden bizi çıkarması için yardım istedik. Adam da geldi elimizden tutup çekerek bizi çukurdan çıkardı. Bu adam yürüyerek geldi, kolunu uzattı, sonra var gücüyle bizi çekti. Şimdi bu adamın yapmış olduğu bütün bu fiil ve eylemlerde yaratma rolü var mı? Elbette yok. O sadece seçim yaptı. Seçimden sonraki süreçleri yani yürüme, kol uzatma, çekme fiillerini yaratan Allah'tır. İnsan bu seçiminden dolayı sevaba girer. Ama asıl kurtarma eylemini yaratan ve gerçekleştiren Allah'tır. İnsan nasıl kendi fiilinin yaratıcısı değilse melekler de vazifeli olduğu fiil ve işlerin yaratıcısı değildir. Yani meleklerin yağmuru indirmesi kendi gücü ve yaratmasıyla değil, insanda olduğu gibi ilahi irade ve kudretle oluyor. Melekler sadece o işi istiyor, seçiyor, tefekkür ediyor.